Çocuklar, e, telafi kitabımızın yirmi beşinci sayfasını açalım. E, konumuz cümle bilgisi. E, cümle nedir? E, cümle bir duyguyu, bir düşünceyi, bir isteği tam olarak anlatmaya yarayan sözcük dizisine cümle denir. Cümleler bir ya da e, birden çok sözcükten oluşabilir. Geldim e, bir cümledir. Bir sözcükten oluşan bir cümledir. Çünkü bize e, bir düşünceyi tam olarak anlatabiliyor. Eve geldim iki e, kelimeden oluşan, iki sözcükten oluşan bir cümledir çocuklar. E, duygu, düşünce e, ve istek bildirmeyen, bir yargı taşımayan kelime ya da kelime grupları cümle değildir. Yeşil gömleğimi. Bir şey anlıyor musunuz çocuklar? Tamamlanmış bir e, cümle midir bu? Hayır, değil. Yeşil gömleğimi. Yeşil gömleğimi ne? Getir mi? Giyeceğim mi? E, yeşil gömleğimi al mı? Tamamlanmamış yani. Bir duygu, bir düşünce, bir istek, bir yargı taşımıyor. Dolayısıyla yeşil gömleğimi bir cümle değil. Yeşil gömleğimi giydim. Şimdi bir cümle oldu. Yani bizde bir e, yargı oluştu, bir düşünce oluştu değil mi çocuklar? E, cümlelerin ilk harfi büyük harfle başlar. Bunu biliyorsunuz. E, cümlelerin sonuna anlamına uygun olarak nokta konur. E, soru işareti veya ünlem işareti konur çocuklar. Demek ki cümle bittikten sonra ya sonuna nokta, ya soru işareti ya da ünlem işareti konur. Ee, şimdi aşağıdaki ifadeleri cümle olacak şekilde örnekteki gibi tamamlayalım. Top oynamaya tamamlanmamıştı. Şimdi gidelim diye yazarak ne yaptık? Tamamladık. Sonuna ne koyacağız? Nokta. Öğretmenimi çok. Bu şekildeydi. Bu bir cümle değildi. Ama seviyorum diye yazarak bir cümle yaptık. Türkçe defterini çok düzenli, bu haliyle bir cümle değildi. Kullanırım. Türkçe defterini çok düzenli kullanırım. Ne oldu? Bir cümle oldu. Birlikte okula. Bu haliyle cümle değildi. Bizde bir duygu, düşünce, bir istek, bir yargı e, oluşturmuyordu, taşımıyordu. E, cümle değildi. Ama birlikte okula gidelim dedik. Bizde bir duygu, düşünce, bir yargı oluştu. Sonuna nokta koyduk. Ahmet çok güzel şiir Okuyor dedik, noktayı koyduk. Bizden bir sözcükten oluşan cümle e, oluşturun denmiş. Geldim. Bir sözcükten oluşan bir cümledir. Geldim deyince herkes ne demek istediğimi anlıyor. Gittim. Bu da tek sözcükten oluşan bir cümledir. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. İki sözcükten oluşan cümle, bakın iki sözcük, bir, iki. İki sözcükten oluşan cümle, maske tak. Üç sözcükten oluşan cümle, bir, iki, üç sözcük, mutlaka kitap okuyalım. Dört sözcükten oluşan bir cümle, sosyal mesafeye dikkat et. Sonuna ne koyduk? Nokta koyduk çocuklar. Evet. Bir sonraki sayfamızı açalım. Bir sonraki sayfamız yirmi altıncı sayfa. Ee, biz de cümle bu soruda cümle olanları işaretleyin denmiş. Arkadaşımla bugün telefonla hiçbir şey anlama, anlamıyoruz değil mi? Cümle değil. Bahçedeki kediye su verdim. Bir cümle. Git. Bir cümle. Neden resim? Bir cümle değil. Türkçe dersini çok. Tamamlanmamış. Sen çabuk eve gel. Ne demek istediği anlaşılıyor değil mi? Cümle. Ödevlerimi zamanında yaptım. Cümle. Sevgi her engeli bir cümle değil. Tamamlanmamış. Ama sevgi her engeli aşar deseydi bir cümle olurdu ve sonuna nokta koyardık. Kırtasiyeden yapıştırıcı aldım. Bir cümle. Okulun önünde. Bir şey anlıyor musunuz çocuklar? Hayır. Bir cümle değil. Çalışmamız çok güzel oldu. Bir cümle, sonuna nokta koyarız. Kitap okumak çok. Bir cümle değil. Ama güzel deseydi bir cümle olurdu e, ve e, nokta koyardık sonuna. Aşağıdaki cümlelerin sözcük sayısını e, karşılarındaki kutucuklara yazalım denmiş. Tek sözcükten oluşuyor. Bakın al. Kitap al. iki. Kırtasiyeden kitap al. üç sözcükten oluşmuş. Bu kırtasiyeden kitap al. dört sözcükten oluşmuş. Seviyorum bir. Annemi seviyorum bir, iki. Babamı, annemi çok seviyorum bir, iki, üç, dört. Aşağıdakilerden hangisi cümle değildir? Bugün okulda arkadaşlarımla bir cümle değildir. Bugün okulda arkadaşlarımla buluştum, ders çalıştık e, gibi tamamlansaydı bir cümle olurdu. Biz bu ifadeden hiçbir şey anlamıyoruz. Bugün okulda arkadaşlarımla bir cümle değildir çocuklar. B şıkkı doğru cevap.
Hangisinin söylediği bir cümledir? Hilal'in söylediği bir cümledir. Okulumu çok seviyorum nokta anlaşılıyor ama Sezgin çok güzel şarkı demiş, tamamlanmamış. Anne bana bir bisiklet demiş, tamamlanmamış. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü sorumuz. Sözcük sayısı hangi diğerlerinden fazladır? bir, iki, üç, dört, beş sözcükten oluşmuş. O yüzden A şıkkı doğru cevap. Diğerlerinde daha az çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi cümledir? Çizgi film izliyorum. Nokta bir cümledir. Ee, ne demek istediği anlaşılıyor. Dün akşam erken yarım kalmış. Sandalyenin üzerine yarım kalmış bir cümle değil. Doğru cevap B şıkkı çocuklar.